Hicri ilk iki yıl diyeceğiz. Hicri ilk iki yılda ne oldu? Bunları bir beraber değerlendirelim, bir görelim arkadaşlar. Bismillah diyoruz. Şimdi burada hem fıkıh dersinde önemli olan bir nokta var, hem de siyer İslam tarihinde bir kronoloji olarak karşımıza çıkacak nokta var arkadaşlar. Hicri ilk iki yılda gerçekleşen olaylar. Evet, önceki sayfada Mescid-i Nebi'den bahsettik. İki kıbleli mescit, Mescid-i Kıbleteyn, Selemoğulları'na ait mescitten bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi Hicri ilk iki yıl diyeceğiz ve buradaki süreci değerlendireceğiz. Burada arkadaşlar Hicri, Hazreti Peygamber hicret ettikten sonra ilk olan olay şu aslında. Namazların farzlarının sayısının arttırılması, rekat sayısının arttırılması. Öğle, ikindi, yatsı namazlarının farzları normalde ikişer rekattı ve burada arkadaşlar iki artı iki artık dört rekat olarak karşımıza çıkar. Bu soru bankalarında yine karşınıza çıkacak. İkincisi ise sorunun geldiği asıl yer ise burası. Hemen işaretinizi atın. Hicri ikinci yılda neler oldu? Bunlar soruya dönüşüyor. Bunlardan birincisi Ramazan orucu ve zekat ibadetinin farz kılınması. Hicri ikinci asır. Hemen devamında arkadaşlar fıtır sadakası ve bununla beraber siz söyleyin arkadaşlar, boşlukları beraber dolduralım. Kurban ibadetinin, şimdi farz desek olmaz. Hükmen buradaki farz ifadesi uymayacak. Meşru kılınması diyeceğiz. Fıtır ve kurban ibadetleri karşımıza çıkar. Az önceki sayfada tekrar altını çizmiştik. Kıble değişimi, arkadaşlar kıble değişimi hangi mescitte gerçekleşti diye bana sorarsa, evet parmaklar çalışsın, hangi mescitte? Selem oğullarına ait mescitte. Mescid-i Kıbleteyn. Peki bu hangi surede geçiyordu? Mescid-i Kıbleteyn mevzusu. Bakara suresinde geçer. Sure bağlantılarına da dikkat edeceğiz. Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın evlenmesi, Peygamberimizin kızı Rukiye'nin vefatı. Peki olay örgüsü yapalım şimdi.